Genel cerrah uzmanı Operatör Doktor Sayın Kayıhan Çağlar şu anda bizlerle birlikte. Sayın Hocam merhabalar.
Merhabalar Muharrem Bey. İyi yayınlar dilerim.
Kolay gelsin hocam. Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler Sayın Hocam. Malum tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de koronavirüs salgını ile ilgili tedbirler alınıyor, mücadele veriliyor. Birinci dönem dedik, sağlıkla ilgili mücadelede şu ana kadar geldiğimiz tablo tabii ki bizi sevindiriyor. Alınan tedbirlere uyulması ve vaka sayılarının, can kayıplarının her geçen gün aşağı doğru inmesi. İlk önce bu salgınla ilgili alınan tedbirleri ve uygulamaları sağlık açısından nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Genel kapsamda bakarsak.
Şimdi Muharrem Bey, malum bu dünya Aralık ayının sonlarında Çin'in Wuhan kentinde başlayan bu virüs salgınıyla tanıştı ve maalesef bugün için tüm dünyayı işgal etmiş durumda. Tüm dünya insanlığını tehdit eder durumda ve açıkçası ne zaman sonlanacağı konusunda da hiçbir fikrimiz yok.
Hı hı.
Tabii bundan tam bir asır önce 1918-1920 yıllarında İspanyol gribi diye bahsedilen ama Amerika'nın Texas eyaletinde ortaya çıkan ve takriben 50-100 milyon civarında bir insanın vefatına sebep olan bir İspanyol gribi tecrübesi de var. Yani açıkçası o zaman dünya nüfusu 1.8 milyar iken bugün için 7.8 milyar. Orantı yaptığımız zaman açıkçası gözümüz korkmuyor da değil. Ama geldiğimiz nokta itibarıyla belli birkaç ülke dışında dünya genelinde ülkemize dahil olmak üzere tabii ki her bir can kaybı bizim için önemli. Vefat edenlere buradan Allah'tan rahmet diliyorum. Sağımıza da şifa diliyorum. Ama sayısal olarak Türkiye dünya ortalamasının çok çok daha iyi seviyesinde diye değerlendiriyoruz. Yani bu konuda bütün hani iktidarı, muhalefeti, her kesim bunu takdirle karşılıyor ülkemizin geldiği noktayı. Çünkü evet belli bir vaka sayısına biz de erişmiş durumdayız. Fakat herhalde o plato seviyesindeyiz, pik seviyesini gördükten sonra yavaş yavaş inişe geçeceğini düşünüyoruz. Yeni vaka sayısıyla İyileşen vaka sayısı artık ters orantıya dönüştü. Alınan tedbirlerin ben bu noktada çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ben başta Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca, Bilim Kurulu üyeleri, tüm il bazındaki kamu hastaneleri yöneticileri ve tüm sağlık çalışanlarına göstermiş oldukları bu fedakarca, canhıraş gayretler sonunda bu başarıyı elde ettiğimizi düşünüyorum. Yani bu salgının baş kahramanları sağlık çalışanları olmuştur. Elbette ki bu süreçte vatandaşımız evde salgını kontrol etmek adına evde kalırken zabıtalarımız, eczacılarımız, belediye temizlik işçilerimiz, fırınlarımız, marketlerimiz, yani elektrik işleriyle uğraşanlar, servisler, yani dışarıda kalarak kamu hizmetinin 24 saat esasına dayalı devam etmesini sağlamış olan tüm çalışanlara da buradan teşekkür ediyorum. Tabii ki emniyet güçlerimizi, güvenlik güçlerimizi kesinlikle sağlık çalışanlarından ayırmamak gerekiyor.
Evet hocam, malum bu salgının önlenmesinde başta elbette sağlık çalışanları, onların hakkını ödeyemeyiz. Şahsınızda bizler de tüm sağlık çalışanlarını buradan tebrik ediyoruz. Siz de şu anda göreviniz başındasınız.
Evet. Siz beni evdeyken aramışsınız.
Bununla
Ben size daha sonra dönmek zorunda kaldım. Sürpriz bir şey oldu bu.
evet.
Teşekkür ederim ilginize.
Sağ olun hocam. Tabii ki bununla birlikte 65 yaş üstü ve 20 yaş altı vatandaşlarımıza getirilen sokağa çıkma kısıtlaması da var. Onların da evde kalması aslında bu salgının önlenmesinde büyük pay, değil mi hocam?
Tabii, tabii. Şimdi zaten şunu salgının başında şunu müşahede etmiş idik. Özellikle 65 yaş üstü ve kronik hastalıkları olan vatandaşlarımızı daha olumsuz etkilediğini, daha kolay bulaştığını ve hastalığın seyrinin daha ağır geçtiğini ve vefatların da büyük bir kesimini bunların bu yaş grubunun oluşturduğunu biliyorduk. Bu sebeple bakanlığımız yine bu konuda çok da uygun olan bir kararla 65 yaş üstünü evlere davet etti. Bu da yetmedi. 65 yaş üstüne tabii bizim Türk kültür ve İslam inancına göre geniş aile yapımız hala devam ediyor. Yani dededen toruna yaşam hala devam ediyor. Dolayısıyla o 65 yaş üstünü de evde beklerken enfekte edebilecek, sokakta, çarşıda, pazarda gezip eve virüsü getirebilecek 20 yaş altı grubu da bilahare bu evde kalmaya mecbur edince çok daha salgını kontrol altına alabildik diye düşünüyorum.
Bu tabii biraz moral ve motivasyon açısından, yani Sağlık Bakanlığımızın bu önerisini 65 yaş grubunun dinlemesi neticesinde bu kontrol sağlandığı için bir nevi ödül mahiyetinde diye düşünelim. Herkes 8 Mayıs 24 saat 24 itibarıyla 10 Mayıs 24'e kadar evinde otururken, sokağa çıkma yasağı var iken yine bakanlığımızın, hükümetimizin de takdir ve onayıyla 10 Mayıs günü saat 11 ile 15 arasında bu 65 yaş üstü ve kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarımıza elbette ki refakatçıları ile de beraber sokağa çıkma izni verilecek.
15.
Bu da açıkçası onlar için çok büyük bir ayrıcalık olmuş olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Herkes evinde otururken bizim dua kapımız olan 65 yaş üstü vatandaşlarımız dışarıda rahatça dolaşacaklar.
Peki hocam, bu 4 saatlik süre içerisinde ne önerirsiniz? 65 yaş üstü vatandaşlarımız sokağa çıkacaklar. Ne yapmaları lazım? Nasıl bir tedbir veya önlem almaları gerekiyor?
Efendim şimdi tabii bu söylediklerimiz hepimiz için ve belki de uzunca bir süre için geçerli olacak tavsiyeler.
Tabii tabii.
Ama onlar için biraz daha bu konuda dikkat, özen ve itina açıkçası bekliyoruz onlar için. Çünkü benim babam da 73 yaşında. Allah hepsine sağlık, huzur, mutluluk versin.
Tamam.
Nice yaşlara inşallah erişsinler. Onlar bizim çınar ağaçlarımız. Onlar bizim köklerimiz. Biz köklerimizden besleniyoruz. O yüzden dua kapılarımızın açık olması için hepsinden rica ediyoruz. Bu tavsiyelere uysunlar. Tabii ki sosyal mesafe önemli. Bunu hani 6 fit diye ifade ediliyor ama işte Türkiye ölçeğinde 1,5 metre diye adlandırabiliriz. Kendi eş, dost, arkadaşlarıyla tabii ki bir araya gelecekler, hasret giderecekler. Ama bu 1,5 metreye çok dikkat etmelerini istiyoruz. Yani sarılma, koklaşma, selamlaşma, muhabbet 1,5 metreden de olur. Daha sonra bu ayrılıkların acısını inşallah hep beraber çıkaracağız. Öncelikle biz küçükleri onların ellerinden hasretle öpeceğiz. Hasretle kucaklayacağız birbirimizi. Ama biraz sabretmemiz gerekecek. Benim özellikle söyleyeceğim Eskişehir ölçeğinde, Eskişehir yerelinde Pazar günü, 10 Mayıs Pazar günü sıcaklık 22 derece civarında ve güneşli, yağış da olmayacak.
Evet.
Yani bu dışarıda güneşin tadını çıkarmalarını istiyorum.
Çünkü evde kalmış olmanın verdiği o psikolojik baskı yanında güneş ışığından faydalanamamış olmalarından dolayı D vitamini yetmezliği oluşmuştur muhakkak.
Evet.
Tabii başta kemik metabolizması olmak üzere birçok şeyi etkiliyor. Bağışıklık sistem de dahil olmak üzere. D vitamininin de biliyoruz en büyük kaynağı %80 civarında güneş ışığı.
Güneş.
Dolayısıyla yani kısa kollu, efendim söyleyeyim, yüzü açık, efendim eller güneşe doğru çevrilmiş şekilde güneş ışığından bol bol faydalanmalarını istiyoruz. Yani maske mutlaka her ne olursa olsun, yani her şeyi biz kontrol edemeyiz. Arkamızdan bu virüsü taşıyan, semptomatik olmayan, bulguları olmayan, kendisinin de farkında olmadığı bir vatandaşımız geçerken bu virüsü elbette ki bulaştırabilir. Dolayısıyla lütfen yalnız bile olsalar oturdukları mekanda, bulundukları mekanda ev haricinde mutlaka maskelerini takmalarını istiyoruz.
Çok teşekkürler hocam. Sizin eklemek istedikleriniz varsa, tavsiyeleriniz varsa onları da alalım.
Evet.
Buyurun hocam.
Ayrıca tabii ben dışarı çıkmışken hareket halinde olmalarını da çok isterim. İşte eklemlerin kireçlenmesi açısından, efendim söyleyeyim, kilo, obeziteyi önleme açısından, yani bunu bir fırsat olarak değerlendirsinler. Olabildiği kadar, tabii yaşlarının gereği çok da hızlı değil ama belli bir ritimde yürüyüş yapmalarını da önemsiyorum. Onu da tavsiye ediyorum.
Hı hı. Peki hocam bir şey daha aklıma geldi bir soruda. Biliyorsunuz daha sonra da çarşamba ve cuma günleri de 20 yaş altı gençlerimizin sokağa çıkmaları bu konuda yasak kalkıyor.
Evet.
11 ile yine 15 saatler arasında. Gençlerimizin ve bununla birlikte kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarımız ne yapması lazım?
Yani şimdi biraz önce söylediğim tavsiyeler hepimiz için ve uzunca bir süre için geçerli. Sosyal mesafe, maske ve insanlarla temastan her kim olursa olsun uzak kalmak. Yani bu üç ana kaideye dikkat etmemiz gerekiyor. Yani özellikle bu 20 yaş altı yavrularımızın, gençlerimizin bu dışarı çıkma esnasında elbette ki arkadaşlarıyla bir araya gelecekler belki ama yani çok rica ediyoruz, sosyal mesafeye çok dikkat etsinler. Bu çok çok önemli. Yani maske takılmıyor bile olsa sosyal mesafe olduktan sonra bulaş ihtimali epeyce düşüyor. Yani sosyal mesafe, maske ve temastan uzak kalalım.
Hijyen. Hı hı.
Yani bu hangi yaş grubu olursa olsun. Dolayısıyla onlar için ayrıca bir şey var, sıkıntı. Yani hem kendilerini tehlikeye sokmuş olacaklar hem de Bulaşmış olacak bir virüsü evdeki 65 yaş üstü büyüklerine, ebeveynlerine taşıma ihtimalleri var. Yani bunun bir de tabii ki vicdani vebali de var.
Tabii.
Yani sorumlusu olacağımız bir ağır geçen bir hastalığın ya da vefatın mesuliyetini taşımak çok zor olsa gerek. Bu bilinçle tavsiyelerimize uymasını önemli rica ediyorum.
Doğru söylüyorsun. Haklısınız hocam. Malum Pazar günü Anneler Günü. Mübarek Ramazan ayındayız.
Evet. Evet.
Yakında Ramazan bayramımız da var. Tavsiye ettiğiniz bu kurallara bu çerçeve içerisinde bu özel günlerde de mutlaka uyalım. Sevgimizi sarılarak işte o sımsıkı özlemle gidermek yerine uzaktan kalben de sevgimizi gösterebiliriz, değil mi hocam?
Elbette. Yani şimdi tabii ki benim için 2015 yılından beri her Mayıs ayının ikinci pazarı hep hüzün içinde geçer. 2015 yılı Aralık ayında 25'inde güzel annemi kaybettim. Hakkın rahmetine kavuştu.
Allah rahmet eylesin.
Dolayısıyla her anneler günü artık o tarihten beri benim için hüzün demek. Dolayısıyla buradan tavsiyem yani illaki sarılarak, koklaşarak, el öperek anneler günü idrak edilmez. Mutlaka yakındaysa ufak bir gülücük, tebessüm, tebrik, işte malum o dönemde çiçekçiler açık kalacak.
Evet.
Bir istisna uygulanacak bu sokağa çıkma yasağı döneminde. Yani bir tanecik gül, bir demet papatya, yani onların yüreğini ısıtacak, pahalı olması şart değil. Onların önemsendiğini onlara gösterecek bir makul bir hediyeleşme. Ben bu günü onların yüreğine su serpecek, onları bir tebessüme sebep olabilecek bir şeyden uzak, mahrum bırakmamalarını, annesi olanların, annesi hayatta olanların bunu önemli istirham ediyorum. Annesi vefat etmiş olanların da annelerine, tüm ölmüşlerimize beraber buradan rahmet diliyorum.
Amin.
Elbette ki başta Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım olmak üzere tüm annelerimizin hem ölmüşlerimize rahmet, yaşayanlara da sağlık, huzur, mutluluk diliyorum inşallah.
Çok teşekkürler hocam. Sağ olun.
Rica ederim. Ben şu an yayındayız değil mi Muharrem Bey?
Evet hocam.
Örnek olsun diye ameliyathaneden gelmiştim malum. Maskemi çıkarmadım. Odada yalnız olmama rağmen.
Evet.
Buradan maskenin çıkarılması konusunda bir örnek temsili görüntü vermek istiyorum. Maskemizin ön yüzüne dokunmadan arka iplerinden tutup bu şekilde çıkarıyoruz.
Hı hı.
Ve çok rica ediyorum.
Kullanımdan uzaklaştıracağımız maskemizi de küçücük bir poşetin içine koyup ağzını bağlayıp tıbbi atık mahiyetinde bir çöp kovasına atılmasını rica ediyorum. Yani biz kendimizi muhafaza ederken de lütfen lütfen bu çevre bize lazım, her zaman lazım. Çevremizi de muhafaza edelim ve o sokağa attığımız, yola attığımız maskenin de bir temizlik görevlisi tarafından oradan alınması gerekeceğini ve belki de maskemize bulaştırdığımız virüsün o temizlik görevlisine bulaşabileceğini de düşünerek lütfen buna dikkat edelim. Çünkü çok şahit oluyoruz bu duruma. Yani çevrede eldiven ve maskeden geçilmiyor neredeyse.
Evet, evet, evet. Doğru söylüyorsunuz. Maalesef birçok yerde bu maske atıklarını görüyoruz. Bunların da büyük risk oluşturduğunu biliyoruz. Sizin verdiğiniz bu örnek, hocam çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok güzeldi.
Rica ediyorum Muharrem Bey.
Sağ olun.